Çay, kültürümüzde sohbetin en güzel eşlikçisi ama onun da tadı kaçtı. Restoran ve kafelerin %70'inin boyalı çay kullandığı ortaya çıktı. Yani dışarıda içtiğimiz 3 bardak çayın ikisi boyalıymış.
Türkiye'de kafe ve restoranların %60-70'inde maalesef boyalı çay kullanılıyor.
Yok. Öyle bizde yok.
Efendim bir yudum aldınız halis muhlis. Rize çayı mı o?
Evet.
O bizim çay.
İddia büyük. O kadar boyalı çay içiyor muyuz?
Tüketici öyle olduğunu düşünüyor restoranlarda hemen yemek üstüne ya da bir kafeye gidince muhabbetin en tatlı yerinde çay söylüyor. Yudum yudum tüketiyor ancak. İddia büyük. Türkiye'deki her 3 restoran ve kafeden ikisi boyalı çay kullanıyor.
Anlamam.
Şöyle tavşan kanı bir çay keyfimiz var, onunla da oynuyorlar.
Çay sonrası ortaya çıkan çöp atıklarının granül hale getirilip boya katılarak tüketiciyle buluşturulması önemli bir sağlık riski taşıyor.
Boyalı çay tehdidi büyüyor.
Rize çayının kilosu 280-300 lirayken bu çaydan örnek veriyorum 300 bardak çay çıkarabiliyorken bu boyalı çaydan binlerce bardak çay çıkabiliyor.
Peki ya dumanı üzerinde tüten bu boyalı çay vücuda ne yapar?
Karaciğeri bozar, böbreği bozar ve kanser riskini arttırır.
Geçtiğimiz aylarda Tarım Bakanlığı'na gerekli şikayetlerde bulunduk.
Bir çay keyfimiz vardı. Onu da bozmasınlar.